Herkese merhaba. Bugün sizlere Binance üzerinde yer alan D harfli coinlerle alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Hangi coinlerde hedefe ulaştım, hangi coinlerde de hedefe ulaşmayı bekliyorum veya e, kademeler yaptım. Bunları göstermiş olacağım. Hemen başlıyorum video uzatmadan. Darcoin, e, Darcoin'de daha öncesinde sıfır on iki üç yüz elli dört kanalı üzerinde çok güzel bir e, kar elde etmiştim ki direnç kanalı da nokta atışı geldi. yüzde yüz otuz bir ve yüzde yüz yetmişlik hedeflere ulaştım. Kanal dönüşüyle beraber bu bölgede yine alım yaptım ve sonrasında kanal altına hızlıca indi. Yeni bir kanal oluşmasını bekle-, bekleyecektim. E, kısa bir süre içerisinde bu da meydana gelince buradaki temasla beraber ikinci kademe alımı da gerçekleştirmiş oldum. Burada sağlıklı bir risk hareketi bekledim. Ancak her defasında bakın çok yakından döndü ve hedeflere de aslında ulaşmış oldu. Ben yine de e, sıfır doksan iki otuz dört bölgesine teması, e, bekledim ve, e, sonunda da işlemimi aldı. Şu an için yüzde on beşlik karda hedefe ulaşmayı bekliyorum. Eğer ki sıfır on iki otuz beş bölgesine gelirse yüzde otuz iki ile pozisyonu kapatmış olacağım. Burada sıfır on iki otuz beş üzerine çıkıp desteği çevirmesi benim açımdan en önemli hedef olan sıfır yirmi sekiz otuz sekiz, sıfır otuz üç sıfır seksen üç bölgesini, e, beklemeye başlayacağım ki zaten darda burası gelene kadar takibi bırakmam. sıfır on iki üç yüz elli dörtte de darın daha aşağılara düşse bile garanti satış hedefi. Orta uzun vadede kendime belirlediğim maksimum hedef sıfır altmış üç on iki ile sıfır altmış sekiz elli dört, e, benim açımdan darda maksimum hedef olarak görülüyor. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da Dash Coin, oldukça, e, demirbaş bir coin. Yani bu piyasa içerisinde uzun zamandır var. E, iyi de takip ediyorum. Şu an için ikinci kademe alımla birlikte yeni bir kanal meydana gelmişti. Buradaki kırılımla beraber ikinci kademe alımı gerçekleştirmiş oldum ve, e, nihayet güvenli bölgeye geçmiş görünüyor. yirmi dokuz otuz üç, yirmi beş sıfır beş desteğini çok önemsiyorum ve bence Dash'in can damarı konumunda. Burada gitmesi muhtemel garanti satış hedefi kırk beş, e, dolardır ve buradan aşağıya düşse bile kırk beş dolar için her defasında beklenebilir. Burası gelene kadar da takip edilmelidir diye düşünüyorum. Ben de o şekilde yapacağım zaten. Peki ne kadarlık bir kar vaat etmiş olacak? yüzde elli üç, ana satış bölgesi yüzde seksen üç. Ben kırk beş bölgesinde pozisyonu kapatırım. Karımı da cebime koyarım. elli üç ellide e, ikinci ana satış bölgesi olmuş olacak. yirmi beş sıfır beş altına inmediği sürece pozitif görüntüsünü koruyacaktır. elli üç seksenin üzerine çıkması ve burayı desteğe çevirmesi, daha öncesinde bu hareketi, e, tam olarak gerçekleştiremedi ve kanal altına indi. Yine, e, daha öncesinde bu bölge üzerine çıkmıştı. Ben Oldu ki ileride elli üç seksen üzerine doğru çıktığını görürsem artık buradan e, kendime belirlediğim maksimum hedef olan seksen doksan elli bölgesine doğru hareketi artık garanti gözüyle görürüm ve ona göre takip ederim. Hatta dönemin koşullarına göre kırılımla birlikte bile alım yapabilirim. Yani yükselirken de alım yapabilirim. E, Dashcoin'i bu arada e, doksan elli üzerine attıktan sonra devasa yükselişler görebiliriz. Ancak şimdilik doksan elli benim açımdan maksimum hedef. Bu daha yukarı gitmeyeceği anlamına gelmiyor. E, birinci e, dönem için düşünün. Yani o şekilde boğa öncesinde kendime belirlediğim hedefi bu şekilde görüyorum. B T C'de ara yükseliş görürsek de en azından bir doksan bölgesine doğru bir hareketi de işte normal karşılarım. Geçiyorum bir başka coin'e, o da e, Data Coin. Data Coin'de daha önce zaten paylaşımlar yaptım. E, çok sık alım e, imkanı vermeyen bir coin ancak buradaki destekle beraber hala elimde tutuyorum. sıfır yirmi dört kırk sıfır yirmi iki otuz iki datanın can damarı konumunda. Buranın altına inerse şayet yirmi iki otuz ikinin negatife döner. yirmi dört kırk üzerinde de her zaman pozitiftir. Bakın bu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Burada çok defa günlük mumlarda iğneler atıp tekrar kanal altında kapanışlar yaptı. Ama eninde sonunda burayı e, kısmen de olsa hacimli bir şekilde kırarak e, güvenli bölgede ve artık e, daha çok güven veriyor. Ve garanti satış hedefi de sıfır otuz altı doksan bir bölgesi. Ben buraya bir şekilde datanın ulaşacağına inanıyorum. İğne hareketiyle dahi olsa destek bölgesinden çektiğimizde yüzde elli birlik kar sunuyor. Ana satış bölgesi ise yüzde seksen sekizlik kar sunar. Ben sıfır otuz altıda pozisyonu kapatır, takibe geçerim. sıfır kırk altı sıfır üç üzerine atması kendime belirlediğim maksimum hedefi gösteriyor bize. Datacoin'de sıfır seksen altmış yedi, sıfır doksan benim açımdan datada maksimum hedef konumunda. Hemen geçiyorum bir başka coin'imize. O da D C R Coin. Şimdi D C R Coin'de de e, bu bölgedeyken maalesef hedefe ulaşamadan kıl payıyla kanala tekrar temas etti. Yeni alım yaptım. Yine belli miktar karları gördüm. Bakın bunlar öyle e, çok da öyle küçük karlar değil. Mesela yüzde otuz beş ve yüzde kırk sekizlik karlara kadar gördüm. Ancak yirmi dokuz benim açımdan e, ana satış bölgesi olduğundan hep emir atıp bekledim. Ulaşmadı. Kanal altına indi. Yeni bir kanal meydana getirdi. İkinci kademe alımı da bu bölgede gerçekleştirdim ve şu an için kanal üzerinde hacimli bir şekilde yükseliyor. yüzde on dörtlük bir yükselişi var şu aşamada ve e, daha e, güven duyuyorum. Ve D C R'de on sekiz elli on dokuz yirmi benim açımdan garanti satış hedefi, daha aşağılara düşse bile en azından bu bölgeye gelene kadar takip ederim. on dokuz yirmi üzerine çıkması ve burayı desteğe çevirmesi, e, gelene kadar takip edeceğim seviye olan yirmi dokuz otuz bir kırk direnci bize göstermiş olacak. Peki D C R'de maksimum hedef neresi? elli dokuz yirmi. Şimdilik bunun üzerine hayal etmem. Özellikle otuz bir kırk üzerine çıktıktan sonra buradaki hedef beklenmelidir. Geçiyorum e, Dego Coin'e. Dego Coin'de e, özellikle uzun bir aradan beri takip ettiğim bir destek vardı. Oraya bir türlü uğramadı ama bence hala geçerliliğini koruyor. sıfır sekiz yüz elli ile sıfır yedi yüz seksen e, Dego'nun dip seviyesidir. Yeni bir kanalı var. bir üç yüz otuz beş altmış beş bir üç yüz yedi ilk aşamada takip edilmesi gereken önemli destek konumunda ve şu an e, yükselişine başlamış görünüyor ve gitmesi muhtemel ve benim açımdan garanti gördüğüm hedefi iki yüz altmış bölgesi olacak ve burada iki üç yüz elliye kadar yükselişleri normal karşılarım. Kendime belirlediğim maksimum hedef ise üç sıfır sekiz ve üç buçuk dolar olarak görülüyor. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da Dent Coin, sevdiğim de bir coin. Dent Coin'de güzel fırsatlar vardı. Yakın zamanda zaten paylaşımlarına da belirtmiştim. Bakın buradaki temasla beraber hedef nokta atışı geldi. Yine buraya temasla beraber alım yaptım ve yine e, hedef nokta atışı geldi dün itibariyle. Ne kadarlık karlara ulaşmış oldum? yüzde otuzluk karları gördüm. Ben bu bölgelerde pozisyonun yarısını kapatıyorum. Ana satış bölgesi, yani gelene kadar takip edeceğim bölgesi yüzde elli beşlik kar sunuyor. O da üç sıfır altı dokuz yüz altmış yedi bölgesi olmuş olacak. Zaten garanti hedefi de gelmiş görülüyor. Ee, burada çift e, üç sıfır altı yüz yirmi beş altındaki bu kanalın altında günlük mum kapanışı yapmadığı sürece pozitif görüntüsünü korur. Asıl yükselişler ne zaman başlayacak? sıfır üç sıfır dokuz yüz altmış yedi kanalı üzerinde ve kendime belirlediğim ilk etapta maksimum hedef çift sıfır on yedi yetmiş beş çift sıfır on dokuz doksan altı olarak görülüyor. Hatta Dent'te ben boğa sezonunda e, güzel de bir performans bekliyorum. Çift sıfır sekiz yüz on birin üzerini Dent'te hayal etmiyorum. En azından burası gelene kadar takip edilmeli. Şimdi buradan ölçtüğümüzde hemen gösteriyorum şimdi sizlere. Yaklaşık olarak sekiz katı bir hedef sunmuş oluyor Dent Coin. Evet, geçiyorum hemen bir başka coin'imize. O da Dexe Coin. Dexe Coin'de de oldukça iğneler var. Ee, normalde bu tarz coin'leri sevmiyorum ancak belli bir yüzde alanında e, çok defa al sat imkanı sunabiliyor. Tıpkı buradaki kanal gibi. Şu an için dip seviyesi bir dokuz yüz otuz beş görülüyor. Buraya bir hareket gelirse değerlendirme yapılabilir ve burada pozisyona girilirse şayet iki beş yüz yetmiş her zaman için garanti satış hedefi olacaktır. Yani yüzde otuz ikilik kar gösteriyor. Yani benim açımdan buraya gelmedikçe alım yapmam. Burayı kırdı diyelim. Yükselişini de yaptı. Sağlıklı bir şekilde bu desteğe gelmedikçe Dex'e herhangi bir değerlendirmede bulunmayacağım. iki beş yüz yetmiş üzerinde her zaman pozitiftir ve kendime belirlediğim e, ve gelene kadar takip edeceğim seviyesi üç yetmiş, üç sekiz yüz elli direnci. Maksimum hedef ise beş beş yüz otuz ile altı altmış bölgesini mutlaka takip etmek gerekiyor. Özellikle üç sekiz yüz elli üzerinde hızlı bir hareketle beş beş yüz otuza bir e, yükseliş görebiliriz. Geçiyorum bir başka coin'imize, o da D F Coin, D-Force yanılmıyorsam. D F Coin'de takip edilmesi gereken en önemli destek seviyesi şu aşamada sıfır üç yüz elli dört sıfır üç yüz otuz altı desteği. Buradaki temasla beraber ben değerlendirdim. Kanal altına indi. Hatta ikinci kademe bölgeme de gelmek üzereydi. Orada ya uğramadan tekrar kanal üzerine çıktı ve gayet pozitif görünüyor. Ee, özellikle sıfır iki yüz elli yedi bölgesi benim açımdan hala geçerliliğini koruyor ve burayı çok önemsiyorum. Buraya gelmesi için D-Force'un yüzde otuz düşüş yapması lazım ki altcoin'lerde bu oldukça kolay bir düşüş olacaktır. Yani Bitcoin buradan yirmi yedi buçuğa, yirmi sekizlere bile şey, yirmi sekiz, otuz bine, otuz bir bine gelse bile çok rahat bu bölgeye düşecektir diye düşünüyorum. Bu kanal üzerinde gitmesini bekleyeceğim her zaman hedefi sıfır altı yüz yetmiş yedi ile sıfır yedi yüz otuz üç bölgesi olmuş olacak. Mutlaka bu bölge takip edilmeli. Geçiyorum bir başka coin'e, o da Digibyte Coin, D G B Coin. D G B Coin'de yine kanal destek kanalı olarak çift sıfır altı yüz elli iki, çift sıfır beş yüz doksan bölgesi takip edilmeli. Bu kanal üzerinde iki kez alım fırsatı yakaladım. Burada da ne kadarlık karları görmüşüm? yüzde on yedi ve yüzde kırk dörtlük karlara kadar ulaştım. Ancak ana satış bölgesi gelene kadar satış zaten yapmam. E, satış emri daha hazır bir şekilde tutuyorum. sıfır on on sekiz, sıfır on elli iki benim açımdan Digibyte'ın kolay hedefidir. Buraya bir şekilde ulaşacaktır. sıfır çift sıfır beş yüz doksan altında günlük mum kapanışı yapmadığı sürece de pozitif görüntüsünü koruyacaktır. Orta uzun vadede sıfır on yedi, sıfır kırk yedi, sıfır yirmi kırk iki bölgesi e, önemli bir direnç. Burası gelene kadar mutlaka takip edilmeli ve hala Digibyte için bence kolay bir hedef. sıfır otuz bir seksen dört, sıfır otuz yedi seksen beş bölgesi de yine satış yönlü ileriki vadede mutlaka takip edilmeli. Ve Digibyte'da da boğa sezonunda ben güzel bir hareket bekliyorum. E, maksimum hedefi neresi? sıfır doksan bölgesine kadar yükselişi ben normal karşılarım. Daha yukarısına çıksa bile destek ve dirençlere göre de takibi sürdürürüm. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da Dia Coin. Dia Coin'de Dia Coin'de hedefe ulaştım. Nasıl oldu o da? Buradaki kanal oluştuktan sonra bu ikinci kademem oluyor bu arada. Bu bölgede kanal oluştu. Hareket bekledim ancak doğrudan hedefe gitti.
Buradaki temasla beraber yine alım yaptım ve sonunda yine hedefe ulaşmış oldum. Ne kadarlık bir kar vaat ediyordu bize? İlk etapta yüzde on dokuz, ana satış bölgesi yüzde otuz sekizlik karı bize gösteriyor. Şu an yine bu destek bölgesine hareket beklemiştim. Bu sağlıklı bir hareket olmadığı için yani tek mumda bu kadar büyük düşüş yaptığında ben bunu sağlıklı olarak nitelendirmem ve herhangi bir değerlendirmede bulunmam. Dolayısıyla da değerlendirmedim. Şu an nötr durumda. Özellikle sıfır otuz bir seksen üzerine atması, burayı desteğe çevirmesi yine alım fırsatı verdiğini bize gösterecektir. Destek olarak her defasında sıfır yirmi iki doksan dört ile sıfır yirmi bir altmış dokuz takip edilmeli. Peki sıfır otuz bir seksen üzerine çıkınca bizi hangi hedef karşılayacak? Ki ben burayı çok önemsiyorum. Gelene kadar da takip ederim. sıfır doksan bir seksen benim açımdan D I A'nın garanti satış hedefi. Şimdiki seviyesinden ölçtüğümüzde yüzde iki yüz yirmi, yüzde iki yüz yirmilik kar hedefi sunuyor. bir yirmide kendime belirlediğim maksimum hedef. Geçiyorum diğer coin'imize. Dogecoin. E, Dogecoin'de de kanalları güzel çalıştı. Burada birbirine yakın iki kanal var. Dolayısıyla ikiye bölerek alımları gerçekleştirdim. Ana satış bölgesi her defasında bu destek kanallarının sıfır yirmi beş doksan sıfır yirmi sekiz bölgesi olacak. Daha öncesinde de hedeflerine nokta atışı götürmüştü. Yine alımlar yaptım ve yine bekliyorum. Şu an hala pozitif görüntüde. Bu destek bölgesinden çizdiğimizde yüzde yetmişlik kar benim açımdan Doge'un garanti hedefi olarak görülüyor. Özellikle en alttaki şu seviye, şu destek bölgesi takip edilmeli. sıfır on iki altmış dört, sıfır on bir sıfır dokuz altına inmediği sürece pozitif görüntüsünü koruyacaktır. Peki maksimum hedef neresi? sıfır yirmi sekiz üzerine attıktan sonra sıfır kırk yedi, sıfır elli iki mutlaka direnç yönünde takip edilmeli ve ilk aşamada kendime belirlediğim maksimum hedef yüzde yüz seksen birlik kar da sunuyor. Geçiyorum diğer coin'e, Dodo Coin. Dodo Coin'de uzun süredir, e, ana bir satış bölgem var ve oranın gelmesini bekliyorum. Çok da güzel kar vaat ediyor ve ben oraya bir şekilde ulaşacağıma inanıyorum. Kendimi de ona göre hazırladım. Bakalım ne zaman gelecek. Şimdi burada iki kademe alım gerçekleştirdim. Buradaki temas ve burada yeni bir kanal oluştuktan sonra buradaki temasla beraber zaten birinci hedefe ulaşmış oldum. O da yüzde elli birlik karı bana gösteriyor. Bakın direnç kanalı çok güzel çalıştı. Kanal üzerine çıktı. Hırs yapsaydım eğer buradaki karım eriyecekti. Kanal temasla beraber yine alım yaptım. Bakın birinci hedef yine nokta atışı geldi. yüzde otuz beş. Ben pozisyonun, e, bu bölgede yarısını kapattım. Ana satış bölgesi yakın zamanda iki gün önce yine gelmişti. Alarmı çaldı. Yine yüzde ellilik pozisyonu kapatarak takibe başladım. Bakın sadece bunları yaptım. Ee, daha fazla da gidebilir düşüncesine hiç kapılmadım. Ee, hedefim bana ne gösterse, ne gösterdiyse onu uyguladım. Şu an nötr durumda. Sıfır on üç elli üzerine at atması oldukça pozitif olacaktır. Ve bu defa burayı sağlıklı bir şekilde desteğe döndürürse sıfır yirmi bir, sıfır yirmi iki seksen beş buradaki destek kanalının bence kolay satış hedefi. Şimdi bunun üzerine hayal etmemek lazım.
E, dip seviye olarak hala sıfır seksen dokuz dört sıfır yetmiş yedi sekiz bölgesi takip edilmeli. Peki Dogecoin'de uzun zamandır gelmesini beklediğim ana satış ve benim açımdan garanti satış bölgesi neresi? sıfır kırk üç otuz, sıfır kırk dokuz altmış. Ben Dogecoin'in ben bir şekilde buraya ulaşacağına inanıyorum ve ona göre takip ediyorum. Çok da güzel kar e, vaat ediyor. Şimdiki seviyesinden ölçtüğümüzde yüzde iki yüz otuz beşlik karı bize gösteriyor. Peki burasıyla bitiyor mu hiç? Tabii ki bitmiyor. sıfır yetmiş altı sıfır seksen yedi altmış bölgesi yine Dodo için mutlaka takip edilmeli. Bu kanal üzerine çıkması yükselişlerini mutlaka agresif hale getirecektir ve iki sıfır bir iki yirmi altı bölgesi de kendi adıma Dodo'da belirlediğim maksimum hedef. E, ne kadarlık bir kar vaat etmiş oluyor? on altı katlık kar hedefi var. E, bence Dodo Coin bu hedefe ulaşabilir ve ona göre de takip etmekte fayda var. Geçiyorum bir başka coin'e, Dogecoin, e, birçoğumuzun sevdiği Elon Musk'ın coin'i dediğimiz Dogecoin. Dogecoin'de dip seviye ve can damarı konumunda olan en önemli desteği, bakın burası oldukça önemli, sıfır altmış kırk yedi, sıfır kırk dokuz on dört mutlaka takip edilmeli. Bu kanal üzerinde ben şu an için iki defa alım yaptım ve hedefe ulaşmayı bekliyorum. Bugün içerisinden çok yakınından döndü. Garanti satış hedefi ne kadarlık kar vaat ediyor? yüzde yirmi dokuz. Ana satış bölgem yüzde kırk dörtlük karı bana gösteriyor ki sıfır seksen yedi otuz benim açımdan Dogecoin'in kolay hedefi, garanti hedefi de sıfır yetmiş yedi doksan iki. Belki yakından döndü ama buraya bir şekilde ulaşacak diye düşünüyorum. Desteğe doğru bir hareket gelirse yine alım yaparım. Özellikle sıfır kırk dokuz on dört e, kırılıp kırılırsa günlük mumda özellikle düşüşler derinleşebilir. sıfır seksen yedi otuz üzerine çıkması oldukça pozitif olacak ve sıfır on iki, sıfır on beş gibi geniş bir direnç kanalı bizim karşımıza çıkartıyor ki ne kadar bir kar vaat ediyor? yüzde kırk, yüzde yetmiş beşlik karları bize gösteriyor. Peki Dogecoin'de kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? sıfır otuz altı, sıfır kırk beş benim açımdan Dogecoin'in garanti satış, şey, maksimum satış bölgesi. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, Dotcoin. Dotcoin'de de önemli bir destek var. Burası gerçekten Dot'un can damarı. Hala fiyatlanmamış coinlerden bir tanesi ve ben güzel bir hareket bekliyorum. Bakalım bu hareketi ne zaman yapacak? dört kırk dört, üç on mutlaka takip edilmeli. Zaten iki kademe alım yaptım. Buradaki kademe alımında gördüğünüz gibi hedef nokta atışı gelmişti. yüzde yetmiş birlik kar. Sonrasında yeni bir kanal meydana getirdi. Buradaki temasla beraber yine alım yaptım ve ulaştığım kar yüzdem yüzde otuzlara kadar çıktı. Şimdi temasla beraber yine alım yaptım. Ben e, çünkü Doge'a hem güven, Dogecoin'e hem güveniyorum hem de stratejim gereği sağlıklı retest hareketlerin her birinde alım yaparım. E, şu an için kanal üzerinde oldukça pozitif. Garanti satış hedefi bir kere altı sıfır yirmi altı. Yani burası Dogecoin için bence garanti hedef. İsterse buradan yüzde elli aşağıya düşsün.
altı sıfır yirmi altı bölgesini her, her zaman için kendime hedef olarak belirlerim. Ne kadarlık bir kar vaat ediyor? yüzde otuz beş benim açımdan garanti. altı elli iki bölgesi de e, ikinci önemli satış bölgem. Peki asıl büyük yükselişler ne zaman başlar? sekiz yedi yüz on üzerine çıkarsa eğer Dogecoin, buradaki yükselişlerin ben hızlanacağına inanıyorum. Özellikle on altı on yedi, on sekiz yirmi yedi bölgesi mutlaka takip edilmeli. Peki maksimum hedef ne olarak görünüyor? yirmi dokuz otuz beş, yirmi dört otuz beş kanalı benim açımdan DOT'ta şu ilk aşamada e, maksimum hedef. Hemen geçiyorum bir başka e, D harfli coin'e, o da D R E P. E, D R E P coin yine iğneleri seven bir coin. E, burada güzel bir güncel bir kanal meydana getirmişti yakın zamanda. Buradaki temasla beraber alım yaptım. Uzun süredir de bu kanal üzerinde akümüle oluyor ve benim açımdan sıfır otuz altı otuz garanti satış hedefi. Buraya bir iğne hareketi gelebilir. yüzde kırk altılık da kar sunuyor. Birinci hedefi garanti hedefi. Ana satış bölgesi ise yüzde seksen birlik kar sunuyor. O da sıfır kırk dört elli. sıfır yirmi iki kırk yedi altında günlük mum kapanışı yaparsa düşüşlerin derinleşmesi ihtimali var. sıfır kırk dört elliyi de aşarsa ve desteğe çevirirse bir otuz bir, bir seksen iki gibi geniş bir direnç kanalı karşımıza çıkacak ve burası da ileriki vadede mutlaka takip edilmeli ve kendime belirlediğim maksimum hedef de şimdilik burası. Hemen geçiyorum bir başka coin'e ki bu da muhtemelen son coin'imiz olacak. D Y D X coin. Ee, güzel de bir performans bekliyorum boğa sezonunda. D Y D X coin'de yine birbirine yakın iki tane kanal var. Burada parçalı alım yoluna gidilebilir veya iki kademe de yapılabilir. Ben e, iki kademe şeklinde kullandım. E, birinci hedefi aslında geldi iki kez. Bir tanesinde ana satış bölgesi de milimetrik çalıştı. Şimdi buradaki temaslarla beraber dikkat ederseniz yine hedefe ulaştım. Buradaki temasla beraber yine alım yaptım. E, buradaki temasla beraber yine alım yaptım ve D Y D X'te şu an yüzde otuz üç kârdayım ve ana satış bölgemde satış emrim açık bir şekilde duruyor. Gelir gelmez bilemem. Stratejim gereği ben burası gelene kadar takip ederim ki benim açımdan da garanti satış bölgesi iki dokuz yüz yetmiş altı olarak görülüyor. üç altı yüz yedi'de ana satış bölgesi. Dip seviye mutlaka buraya düştüğünde değerlendirilmesi gereken seviye bir iki yüz kırk üç ile bir dolar bölgesi bana göre D Y D X'in can damarı ve dip seviyesi. E, büyük yükselişler ne zaman başlayacak? üç altı yüz yedi üzerine atarsa eğer D Y D X muhtemelen buraya desteği çevirdiğinde sağlıklı bir hareket gördüğümüzde işte o zaman karşımıza kendime belirlediğim ilk etapta maksimum hedef olan yedi yirmi bir ile sekiz altmış dokuz direncini karşımıza çıkartacak. Şimdiki fiyattan ölçtüğümüzde yüzde iki yüz altmış yedilik kar hedefi bulunuyor. Bakalım bu hedefe ulaşabilecek mi? Yine de kontrol edeyim bakayım D harfli coinler bitmiş mi? Evet, bitmiş. Sonrasında E harfli coinlere geçeceğim zaten.
E, D harfli coinleri bitirdik. Umarım faydasını görürsünüz. E, bu destek ve dirençlere göre hareket edeceğim. Bundan sonraki zaman dilimi de aynı şekilde olacak. Ve benim belirlediğim destek ve dirençler günlük mumlarda oluşturduğum için e, geçerliliğini uzun süre koruyor. O yüzden sık sık bu kanallar değişmiyor. Yani bir ay sonra bile e, destek kanalı hala çalışır konumda olabiliyor veya iki ay sonra bile e, daha öncesinde direnç olarak kullandığımız kanal desteğe dönüşse bile yine biz onu aktif bir şekilde, yani ben aktif bir şekilde onu kullanmış oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.